Kültür ve medeniyetin bal peteklerinden şerha şerha döküldüğü, efkarlı sinelere serpilen tütün dumanı. Nar ateşlerde pişip eski zamanları anımsatan tadıyla büryanı ve her minaresinde özgürlüğe kanatlanmak için can atan beyaz güvercinler diyarı Güroymak Şeyh Muhammed Hazretleri Türbesi. Şeyh Muhammed Hafid Hazretleri 1928'de Norşin'e bağlı Siz köyünde dünyaya geldi. İlk erkek çocuk olması itibariyle bütün etbalar onun dünyaya gelişinde bayram ettiler. Hatta dünyaya geldiği zaman etraftaki köyler Siz köyüne gelerek Şeyh Takiyettin'i tebrik ettiler.
Şeyh Muhammed Hafid Hazretleri çocukluk döneminde Hazretin bütün halifelerinin hayatta olmasından dolayı birçok kişiden daha şanslıydı. Bu halifeler Şeyh Muhammed Hafid Hazretlerinin Hazretin yerine geçmesi ve onun makamına ulaşması için gece gündüz dua ediyorlardı. Nazlı yetişmesi itibariyle aynı zamanda hareketliydi de. Çalışkandı, gayretliydi. 7 yaşındayken okumaya başladı. Kur'an-ı Kerim'i kısa süre içerisinde bitirdi. Akaid, Nubuhar, Gayetül İktisar gibi önemli temel kitapları çocukluk döneminde okudu. İlk tarikatı 7 yaşındayken Meleği Mezin'den tarikat aldı. Okumasının büyük bölümünü Seyda Molla Abdülbaki Hazretlerinin yanında bitirdi. İlimde büyük üstünlük sağladı. Daha talebeyken ders veriyordu.
Yetişir yetişmez babasına her konuda yardım ederdi. Hem dünyevi hem de uhrevi. Talebelerin çoğunun derslerini o verirdi. Kardeşleri Şeyh Ataullah ve Şeyh Muhammed Bakır Hazretlerinin yetişmesiyle babaları elini dünya işlerinden tamamıyla çekti. Bu üç kardeş babalarına yakışır evlat oldular. Üçü de medresede okuyup iyi alimler oldular. Şeyh Takiyettin Hazretlerinin vefatından sonra Seyda Molla Abdülbaki Hazretlerinin yanında tasavvuf ilmine devam etti. Seyda Molla Abdülbaki Hazretleri onu Gayda'ya götürerek orada hilafet verdi ve şöyle dedi: Bu hilafeti Gavs-ı İzani Hazretleri bana emir etti. Ben de sana verdim. Sen manen Gavs-ı İzani Hazretlerinin halifesisin. Şeyh Muhammed Hafid Hazretleri Seyda Molla Abdülbaki Hazretlerinin yanında sülûk yaparken zaman zaman fecir vaktinde odasının kapısında rabıtaya geçerdi. Seyda Molla Abdülbaki Hazretleri bu durumu gördüğü zaman, "Hafid yapma, sen Hazretin torunusun, senden bu kadar istemiyorum" derdi. Hatta bazı geceler gidip Seyda Molla Abdülbaki Hazretlerinin ahırlarını temizlerdi. İşte bu hizmet muhabbet ve samimiyetle büyük derecelere ulaştı.
İrşada başladığı zaman Seyda Taği Hazretlerinin bütün muhipleri sevinç içerisinde kaldılar. Hemen onu irşada götürdüler. Hazretin teveccühünde bulunan o eski müritler. Şeyh Muhammed Hafid Hazretlerinin teveccühü aynı Hazretin teveccühüne benziyor. Çok tesirli diyorlardı. Gerçekten insan onun teveccühüne oturduğu zaman harikulade şeyler hissediyordu. Şeyh Muhammed Hafid Hazretlerinin iki kardeşi de onun irşat döneminde ona hep destek ve güç verdiler. Ona maişet ve tekken idaresine dair hiçbir iş yüklemediler. Sen babamızın yerindesin, hiçbir şey sana sıkıntı vermesin, her şeyi biz yaparız diyerek onu irşat işinden uzaklaştıracak hiçbir engel bırakmadılar. Kardeşi Şeyh Ataullah Hazretlerinin erken vefat etmesi onu sağ vezirsiz bıraktı. Geride sol vezir Şeyh Muhammed Bakır Hazretleri kaldı. Şeyh Muhammed Hafid Hazretleri kardeşinin vefatından çok etkilendi. Şeyh Abdülkerim Hazretleri şöyle anlatıyor. Zaman zaman bana şöyle derdi. Babamın vefatı bizi çok etkiledi. O hayattayken hiçbir şekilde sıkıntım yoktu. Hep benim yanımdaydı, elimdeydi. Barışlara onu gönderiyordum. Aile ve tekkenin işlerini o yürütüyordu. O gidince Şeyh Muhammed Bakır Hazretleri ile yalnız kaldım. Şeyh Muhammed Bakır yalnız tek başına büyük işleri yapamaz. Onlar iki kişiyken dahi bu işleri zor yapıyorlardı.
Şeyh Muhammed Hafid Hazretleri son senelerde çok hastalık geçirdi. 1989'da İzmir'de 5 damarından bypass ameliyatı oldu. Bu ameliyat sonrasında teveccüh edecek kadar sıhhatte değildi. Sonra 2000'de bel ameliyatı geçirdi. 2001'de İzmir'de tekrar bypass ameliyatı geçirdi. Yoğun bakımdan çıkamayıp ölüm şerbetini içti. Ve adına Norşin'de türbe yaptırıldı. Bitlis'in Güroymak ilçesinde bulunan türbeye işlemeli bir taç kapıdan girilir. Ana mekana uzunca bir merdiven silsilesinden çıkarak ulaşılmakta ve merdivenler boyunca mezarlıklar bulunmaktadır. İlhamın naif diyarı Bitlis harikalarının bir sonraki bölümünde buluşmak üzere. Alasmarladık.